Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün biz Fatih ile beraber kutu açılımı yapıyoruz. Hemen başlayalım. Başlayınca ne yapsınlar Fatih?
Kanala abone olun ve like atsınlar. Bir 50 abone olalım ya. Arkadaşlar 50 abone olduğumuzda çekilişler başlayacak.
Evet arkadaşlar, ama daha belli değil. Ona karar vermedik. Hemen üstten başlayalım. Üstte pek bir şey yok diye onları sonra yapalım. Hemen alttakilerle başlayalım. Hadi bakalım, bir sürü var aslında.
Arkadaşlar mega kutuyu en sonunda açacağız.
Fatih savaş kutularını ya da en başta elması alalım. Elmasımızı aldık. Şimdi Fatih savaş kutusunu açsın 16. kademede. Bir şey çıktı.
Bir şey gelmedi.
Neyse, hatta o hadi Fatih büyük kutusunu açsın ilk 9.
Açtım.
Bastı Fatih. Bakalım 44.
4 bir şey gelebilir. Gelmedi.
Geldi mi? Gelmedi. Şimdi ben bir savaş kutusu açmak istiyorum. Çıkmadı yeniden. Şimdi Fatih büyük kutusunu açsın bakalım.
Az kalsın mega kutuya basıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakalım. Oo, 67.
Hayır.
Çıkmadı bir şey. Bakalım şimdi iki büyük kutu kaldı.
Büyük kutu.
Fatih birisini aç gene sen.
Ben bunu açacağım.
Bas bakalım.
Hadi.
Oo, 52.
Hayır. Arkadaşlar mega kutuda taktik uygulayacağız.
Evet arkadaşlar, bastık 104. Oha.
Yukarıdaki bence elması alalım.
Arkadaşlar bak, bu taktik bazı kişilerde yarıyor bakın. Şu tarafta arkadaşlar en başta Edgar'a birkaç kere basın. Ondan sonra biraz da Bibi'ye basın. Ondan sonra bastınız değil mi? Ondan sonra Bo'ya basın. Ondan sonra şuradaki logolara birkaç kere basın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şimdi sonra burnunuz da açılmadı kutuyu. Şimdi biz gözlerimizi kapatalım. Kapat Fatih. Bakıyoruz 5 ya. Her kutu açılımında 5 yazıyor bize arkadaşlar. Nedense ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Durun, hatta üsttekini de yapalım. Hatta güç puanını Fatih birisine versin. Kime verelim?
Colt. Ben Colt.
O Colt iyi seviye olabilir. Evet. Evet arkadaşlar, sağlık olsun. Bu videomuzda da Fatih'le gene ne yapalım Fatih?
Ama en iyisi bir maç, bir iki maç yapalım mı Ahmet?
Arkadaşlar tamam, Fatih'in hatırıyla bir maç yapalım. Ve durun bir dakika, Fatih'i de davet edeyim. Bu arada arkadaşlar Fatih çevrim içi oldu. Heh, şimdi geldi Fatih. Durun arkadaşlar. Evet geldik de. Fatih şimdi Fatih.
Hesaplaşma için.
Arkadaşlar biz hemen gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar hemen başlayalım. Fatih bence şey aç, savaş topu veya çift hesaplaşma tam olabilir.
Tamam.
Ben ne seçeceğimi çok iyi biliyorum. Evet arkadaşlar şimdi ben Brock seçeceğim. Çünkü Brock'u acayip şekilde seviyorum.
Ben de koltuğu seviyorum diye
Evet ikisi de kardeş. İkisi de kardeş bunların değil mi arkadaşlar?
Evet.
Hadi bakalım başlayalım. Bakalım acaba kazanabilecek miyiz? Biz
Biz yandaki kutuları alan en sonunda oturun.
dur bir dakika, üste gelecekler ya, üstten hemen onları öldürebiliriz.
Bunu ben kestim.
Oo, bunu kestik. Aa, ne yapıyorsun? Ya benim kilimi çaldın ya. Pis çocuk. Arkadaşlar biliyorsunuz birkaç gün PKXD videosu gelmedi. Çünkü arkadaşlar çok PKXD çekecek durumda değiliz değil mi Fatih?
Evet.
Aa, orada bir kişi var.
Bir ben tatile gidiyorum, bir Ahmet zor oluyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bir Fatih tatile gidiyor. Aynur'la zaten birkaç gün zor görüşüyoruz. O yüzden arkadaşlar ben sadece tek başıma videolar çekebiliyorum. Yani PKX'de videosu gelemiyor bundan önce. Fatih ölecek bu arada. Oo, dayanıyor. Bu arada arkadaşlar kulübümüze de gelin, zaten ben söylüyorum. TikTok kanalım arkadaşlar. Zaten TikTok kanalımı takip ediyorsunuz biliyorsun. İsmi Enescik. Arkadaşlar kötü bir haberim var. Fatih'le benim kanalımız çalındı değil mi? İlk YouTube kanalımız çalındı. Arkadaşlar ben yeni hesap açtım. Hemen 10 takipçiye ulaştım. Hemen benim kardeşlerim geldi. Bana destek olmaya başladılar. Fatih ama kurmak istemiyor. Diyor ki ben zaten kursam zaten pek kişi beni takip etmiyor diyor. O yüzden arkadaşlar Fatih açmıyor ama ben açıyorum. Mesela Fatih'le de video çekiyoruz. Hadi bakalım Fatih ortada şu an. Oo, Fatih'e bir yandan şeyler dalıyor. Bir yandan da başka şeyler. Oo, Fatih ölecek mi? Arkadaşlar Fatih çok iyi mi dayanıyor? Baksanıza çok iyi dayanmıyor mu? Bak abi öldü. Beni burada bıraktı.
Hayır. Maç bitti.
Beni neden burada bıraktın? Neden beni burada bıraktın? Neyse arkadaşlar sağlık olsun. Biz arkadaşlar Fatih de buradan size hemen merhabasını göndersin ve videoyu bitirelim mi?
Bitirelim ve bay bay.
Bay bay.